Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan F C hesabı kuracağız. Normalde arkadaşlar iki tane üçgenim vardı. Biri bu tabletten, biri de yine bu, bu tabletten de bu hesaptan. Diğeri de farklı hesaptan arkadaşlar. Girmeye çalışırken bu hesabıma tableti babam yeni verdi. Bu hesaba girmeye çalışırken yanlışlıkla diğer hesabı sildim. Bu hesaba da ulaşamıyorum. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Po-, e, e, E hesabına girişe yanlış posta yaz, e, postayı yazdım işte, o da değiştirilmiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir FIFA hesabı kuracağız. Temellere atla kardeşim. Şey üzülüyorum, çalımlar çok sonlanacak. Hı hı hı. Tamam tamam, hadi bay bay. Kimi seçsek? Galatasaray'ı seçelim. Zaten Galatasaraylıyım. At gir. Abuzettin kıllı bacak. Cidden kıllı bacak. Şöyle yazak, dur. Abuzettin kıllı bacak. Kıllı bacak. Şöyle yazalım. Normal bacağı yazmışım. Abuzettin kıllı bacak. Ne? O zaman sallamasyon. Du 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 du. Evet arkadaşlar, salladım. Kerim'le maç yaparken bu kodu nasıl gire... Ya biz bir şey yaparız. Santra paketi. Bu ne? Uf, Demirbay. Ya tamam kardeşim, bir çıkar mısın? Ben istediğimi yapmak istiyorum. Biliyorum kardeşim, göstermene gerek yok. Takımım da zaten otomatik kura basacağım. Beynine. Heh, şimdi otomatik kura gösterir. Heh, tamam. Heh, kafasına. Dur, bir şey değiştirmeliyim. Ya abi lütfen sal. Abi bu sıcaktır. Geldik biz bura. Evet arkadaşlar, bir maç yapalım bakalım. Sesim yine umarım gitmiyordur ama ben ayarlarım. Yükseltirim sesimi sizin için. Dakika altmışlı mıydı neydi? Evet arkadaşlar. <coughs> Çok yaşa deyin be. Ayıp ya.
<clears throat> İnsan çok yaşa der ya. Hapşuruyoruz ya. Abi sıcaktır, geldik biz buraya. kırk üç seksen hadi ya. Arkadaşlar ben deliriyorum FIFA oynayınca. kırk üç seksen. Icardi, Ziyech, Torreira. Torreira niye? Ya Torreira ile Barış Alper'in yerleri neden değişik kardeşim? Neyse, en sevdiğim şu oyuncu ile gol atalım diyecektim ki dondu. Oo, çalmamışım. Ne ara çalmadım, dondu çünkü bende. <gasps> İşte Icardi. Fenerler, Beşiktaşlar ya da başka takım tutanlar kusura bakmayın. Sevdiğim oyuncu diye bağırıyorum. Icardi. En sevdiğim oyuncu. Burada arkadaşlar şu zamana kadar izleyen en sevdiği Kuat kim? Yani Ronaldo mu Messi mi? Alta yazsın. İkinci, bugün arkadaşlar her size söylemeyi unutmuşumdur. Bugün soru soracağım arkadaşlar. İzlemişseniz cevap vermişsinizdir. Ve Icardi. Icardi. İkinci sorum Mbappe mi, Neymar mı, Erling Haaland mı, Vinicius Junior mu? Bu arkadaşlar bu iki soruyu cevaplayın. Hatta üçüncü soru da geldi. Kerim mi ben mi? Haydi. Onun ya ya geri. Ha bize mi faul var? Evet hocam, ayağım kırıldı. Buradan gol atacağım başta ama. Arkadaşlar sizce ben buradan gol atar mıyım, atamaz mıyım? Evet, at atarsın diyenler doğru bilmedi. Oh, oha. Oha be birader. O kadar mı yamuksun? Kesinlikle bende sorun yok. Parmağım dimdik. Şimdi Abdülkerim. Abdülkerim onu atarsa beş lira. Ananı. Arkadaşlar bir şey duymadınız. Üçüncü soruyu tekrarlıyorum. Kerim mi ben mi kardeşim? Uf, doksana çaktı. Ha. On daha yetmiş yedi dört sıfır oldu. Icardi ile bir şey deneyeceğim. Alsın onu. Adam be. Adama bak. Mertens'le deneyeyim hatta. Şuradan atarsam beş yüz lira. Ama kornel. Dur. Kornel çıkartma. Çıkarttı bile. Son bir şey daha deneyelim. Kornellerde arkadaşlar. Ama yanlış kişiye attım ama bir şey olmaz sanırım. Demir. Oy! Demir ay dedim ha. Demir vaydan. Aylık bir gol. Yani ay dedirtilecek. Kornerlerde arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Böyle bir taktiğim var. Şok. Böyle gol oluyor. Kafayla da atıyorum tabi ama uzun boylular olunca. Şimdi karşı takım iki on ya, Van Dijk falan vardır. Icardi Puyol'u da mal etti. Maldini'yi de. Atarsa atamadım.
Kaleci çıkartacağım lan. Kaleci çıkartıyorum. Kalecimiz geliyor. O zaman buradan atarsa Demirbay'a beş yüz lira. Kaleci çıkartacağım. Kaleci çıkart. Anani avradini dondi. Drogba. Ba. Şak. Abi biraz daha yükseltmem lazımmış. Yıldırım takımını şak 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 ettik. Ve haydi diğer bilmem neye geçelim. Her santra paketinin ne çıktığını bilmiyorum. Umurumda mı? Hadi artık beni salır mısın? Ne alırsam Arnold almayacağım. Son alacağım. Son hadi iyisin yine bugün de. Hadi biliyorum ya. Ya son işte Güney Kore'de bir hıyar Tottenham'da oynayan. Hı hı. P C ders görevleri. Tamam tamam tamam. İşte işte arkadaşlar kusura bakmayın kendimi alamıyorum. He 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 he. Tamam tamam tamam. Ondan ondan. Aynen. Oo, kim çıkacak acaba? Umurumda mı kim çıkarsa? Ah. Aa, ikon İtalya Nesta çıktı. Stoper. Maldini mi ne? Nesta Nesta. Ne Maldini'si? Üçü de mi çıkıyormuş be? Gel abi. Görevlere girdik abi. iki yüz daha alırız. Abi artık beni salacak mı FIFA? Bak arkadaşlar da sıkıldı. Bak kaç dakika olmuş video? yedi dakika olmuş. Ayıp ya. Cidden ayıp ya. Eğer arkadaşlar üç soruma da cevap vermezse ki yorumlar sıfır olursa vallahi sizi içimden dalarım. Yani söver, neyse oralara girmeyelim. He, aa kaka aldım sanırım. Kakaydı değil mi bu? Dur dur kaka, aynen kaka. Brezilya. M U U ikon Kaka Leite. Ay kakanın asillik. Al saldım mı ben artık? Saldım mı ben artık? Allah'ım salsana beni. Günlük ay tövbe estağfurullah yanlış oldu. Allah'ım ya Rabbim sen bana yardım et. Oğlum salsana lan beni. Heh böyle oldu. Hmm. Ay yarın kesinlikle girmem lazım. Kardeşim vallahi söveceğim ha içimden. Arkadaşlar yani sizce neden yetmiş beş genim? Acaba neden? Bakalım yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz. Bak bir oyuncu çıkartıyorum artıyorum. Yani çünkü mal gibi oynadıkları iş. Bak seksen üç hatta iki oyuncu altın. Şimdi dur ilk önce benim gerçek şu takımı bir değiştirsek. Heh.
Hmm, tamam. Şimdi stopere Nelson mu Bardakçı mı? Bardakçı kalsın. Sol kanat Ziyech. Ah, git buradan. Senede Vlahovic de, sen şeyde kalsan. Ha aynen Icardi'ni vermem. Ben o, o, abi oh. Mascherano'yu mu oynatacağım, şaka mısın? Mertens gel abim. Abi birini daha alsam değiştirme diyeceğim de kimi alacağım ki? E, sol bek de yok ya. Capdevila mıdır nedir ya? Yedeklerden Mascherano'yu tabi Icardi'ye basılabiliyorum. Çok merak ettim. Oha lan, Icardi'ye basılıyor. Deneyim mi? Ama yok. Kakaleyte derece yükselten Mascherano'yu basalım. Haydi oğlum. Sohbetli burada ha bu FIFA oynadığım şey sohbetli. Pasa bakalım. Güzel pasta, güzel şeyler var. Buna bakalım. Ay dribling mi pas mı yine? Uzun pas, kısa pas, görüş. Şutta neler var? Hmm. Bir şut alayım, uzaktan gücü varmış. İlk bir, bir tane şut alam. Bir tane, bir tane lütfen abi, bir tane. doksan gen oldum. Oyuna başlayan biri için bence çok iyi. Azalıyor. Geç. Haydi bakalım. Büyük ihtimalle birazdan annem gelecek ve tüm videoyu bozacak. Ama ben keseceğim. Bak pat abi. Aksiyon dolu paket. Ben bu videoda belki yüz gen olurum ha. Almanya. M O O. Bayer Leverkusen. Lan ne oldu? Abi bir tane şeyimiz vardı. İçine ettim ha. Hadi uyuyalım. Ve Wirtz çıktı. Çok güzel. Ya, ya abi beni sal. Vallahi dalarım ha sana. Vallahi içimden sövesim geliyor ya. Ay ne sövmesi. İçimden seni dövesim geliyor. Abi ne alaka sövmek nereden? Heh. Hmm, ne oldu? Niye getirdin beni bura? Hadi. Ha, Icardi. Heh, bilgiler. Ha, Icardi'yim tamam. Bilgiler.
Eh, boyunca ayrıntıları ekran. Oy canına, yüz seksen bir san ya santimine kadar neden yazdınız? Hepsini cidden ölçtünüz mü? Mal mısınız? otuz bir yaşında işte. Benimki, ben kaç yaşındayım? on üç. Tercih ettiği ayak sol dört, sağ beş. kırk beş. Ya abi vallahi dalarım. Ya heh, dur Allah aşkına dur. Hı hı. Abi vallahi dalacağım. Max ne oldu şu an? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Sadece hatta güzel oldu. Otomatik seçme akslı abi. Uf. Abi sıcaktır. Geldik. Uf, yüz yirmi şut ne be. La benim Van Persie'm gibi olacak. Bir tane vardı. Tüm her şeyi şuta bastım arkadaşlar. Kaç dakika geçmiş? on üç dakika. on beşte salırız. Van Persie vardı arkadaşlar. Allah uzaktan bir vuruyordu. Abo, wow, mis gibi antrenman seviyesi. Seçecek biri kalmamış. Neyse arkadaşlar, bence çıkalım artık. Bugünlük bu kadar yeter olsun. Şu yılları biletini bir kere açalım. Başkaları çıkalım. Hadi yıldız bileti, seni bekliyorum. Tamam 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 tamam. Hatta arkadaşlar siz de buradayken son bir paket açalım. Ve sizi bırakıp pazarlar ligler kapalıymış şu an. Mağazadan bir paket açalım. üç binlik hangisini açsam? Yukarıdakini mi aşağıdakini mi? Ya yukarıda yok mu? Ha şu. Yukarıdaki bana aç, beni aç lütfen abi dedi arkadaşlar. Bir Nesta çıkacak gibi. Mbappe ya da Nesta, Rui ya da Rui Costa çıkacak gibi geldi. Haydi gençler. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi şanslayın abinize. Ya da küçük kardeş ya küçüğünüz işte. Bale. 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 Yok lan ne Bale'ı? yüz iki şansın. Abi çok iyi oluyor ha bu hesap. Hemen koyalım ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Mükemmel çıktım be. yüz iki çok güzel. Gel abi Barış Alper. Barış sen burada oynasan ne olur? Hiçbir şey. Çıksana ne olur? Hatta doksan iki gene oluyor oğlum. Siz çıkın çıkın. Barış gelsin. Yine doksan. Tamam abi. doksan iki gene olduk arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.